Merhaba, bir önceki videomuzda kullanıcı eklemeyi göstermiştik ve orada bana ait olan bir e-posta adresiyle kullanıcı açmıştım. Şimdi o e-posta adresine girerek şu an farklı bir cihazdan buraya bağlantı sağlıyorum. Bu bağlantı sayesinde şu an ekranda görmüş olduğunuz o açtığım kullanıcıyı, kamera kaydını, video kaydını görüyorsunuz. Şimdi bu kullanıcı ile ilgili çeşitli bilgileri elde etmek istiyorum. Nasıl elde edeceğim? Yine sağ tarafta gördüğünüz gibi kullanıcı kısmına tıkladığımda burada şu an var olan kullanıcıları görebiliyorum. Şurada şu an aktif olarak gördüğünüz benim kullanıcı profilim. Burada zaten parantez içerisinde siz yazıyor. Diğeri ise kullanıcı olarak eklediğim diğer hesabım. Burada birden fazla tabii öğrenciniz olabilir. 100'e kadar öğrencinizle rahatlıkla iletişim kurabilirsiniz. Burada dilerseniz üzerine tıkladığınızda bununla ilgili, bu kullanıcı ile ilgili bazı düzenlemeler gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin sabitle dediğinizde ekrana bu kişiyi sabitleyebilirsiniz. Bu ne için önemli olabilir? Buradaki kullanıcılar, listelenecek olan kullanıcılar burada pencereye sığmayacak düzeyde olduğunda bazı öğrencilerle ya da katılımcılarla doğrudan iletişim kurmanız gerektiğinde sabitleyerek onlara doğrudan erişiminize olanak sağlayacaktır. Aynı ortamda olduğum için şu an bu kullanıcı hesabıyla şu an kendisini sesini, ses ayarını kapatamıyorum. Mikrofon ayarını kapatamıyorum. Eğer mikrofon kaydı diğer cihazda, şu an başka bir cihazda kayıt yapmaya devam ediyor. Eğer o cihazda mikrofon kaydı açık olsaydı, şu an tiz bir ses çıkacağı için açmıyorum. Eğer o açık olmuş olsaydı ben bunu istediğim zaman kapatıp istediğim zaman açabilecektim. Dolayısıyla öğrencilerin seslendirmelerini, ses medyalarını da bu şekilde engelleyebiliyorsunuz. Bu kişilere tıkladığınız zaman videolar, aktif kullananların videoları ekrana geliyor. Birden fazla kişi olduğunda yine burada farklı görüntülemeler olacak. Ancak şu an sadece bir kullanıcı olduğu için bunu net bir şekilde gösteremiyoruz. Dediğim gibi ses ayarını buradan düzenleyebildiğimiz gibi dilerseniz, örneğin bu bağlantıyı paylaştığınız kişiler bu videoya meeting'e erişebilecekleri için yanlış birisine gitmesi halinde ya da ekipten çıkmasını istediğiniz birisi olması halinde buradaki engelle kaldır butonuna tıklayarak o kişiyi bu gruptan da çıkarabilirsiniz. Kaldır dediğinizde o kişi gidecektir. Gördüğünüz gibi görüntüsü de kaybolmuş oldu.